Trafikte araç kullanmak her geçen gün daha büyük bir soruna dönüşüyor. Kurallara uymayan sürücülerin yollarda estirdiği terör sebebiyle pek çok insan mağdur olabiliyor. Bunları son zamanlarda çok sık rastlıyoruz maalesef. Pek tabii ki kimsenin başına gelmesini istemem ama trafikte yaşanan tatsız bir durum sırasında araç içi kameraların sürücünün hakkını korumak açısından büyük önem taşıdığını artık hepimiz biliyoruz. Trafikte yaşanabilecek çok kayıplı bir kaza sebebiyle insanlar uzun yıllar hapis yatabiliyor veya maddi zararlı bir kaza sebebiyle ömür boyu borç ödemek durumunda kalabiliyor. Bu durumda sürücülerin kendini savunması ve suçsuz olduğunu ispat edebilmesi için araç kameraları çok büyük bir fırsat sunuyor. Bugün konuğumuz da buna özel D D P I, bugün inceleyeceğimiz yeni araç kamerası N beş Dual ile video kayıtlarını olabilecek en etkili şekilde e, otomatize etmeyi hedeflemiş. Kamera böylece e, araçları hem trafikte hareket ederken hem de park halinde akıllı şekilde izleyip koruyabiliyor. Bu kamerayı e, arabamıza takıp trafikte de test ettik zaten. Bakalım dört K çözünürlüğe kadar kayıt e, alma imkanına sahip olan N beş Dual hangi özelliklere sahip ve nasıl bir performans sergiliyor? D D P I N beş Dual iki parçalı bir kamera sistemi. Cihazın e, ön ve arka cama takılan iki kamerası bulunuyor. Ancak opsiyon olarak bir de bu ortadaki gördüğümüz radar modülü satılıyor ki bu modül park halindeyken aracı gözetleyip kayıt yapmak için de gerekli bir aparat. Onu da söyleyeyim. Ön kamera modülünün arkasında mikrofon ve bağlantı portları yer alıyor. Yanlarında ise hafıza kartı girişiyle speaker ızgarasını görebiliyorsunuz. Ayrıca kutudan çakmaktan güç çekmeniz için bir konnektör de çıkıyor. Bunun üzerinde de iki adet U S B girişi var. Birisi cihazın güç kablosunu takmak için kullandığınızda, diğeri araç içinde başka cihazlarını şarj etmek için boşta kalıyor. Böylece burada düşünmüşler. Arka kamera ise beraberinde bir kablo ile geliyor. Arka cama monte ettiğiniz kamerayı bu kablo ile ön kameraya bağlıyorsunuz. Kutudan ayrıca bu kablo yerleşimlerini yapmanızı kolaylaştırmak için minik bir aparat çıktığında hatırlatayım. Böylece kabloları aracın döşemesi içine itip yerleştirmeniz kolay oluyor. Radar modülü ise ön kameranın üzerindeki U S B C portuna bağlanan bir aparat. Bu modülün üzerinde minik bir led ışığı göreceksiniz. Bu led ışığı dışarı bakacak şekilde radar modülünü cama monte ediyorsunuz. Ancak radar modülünü takınca kameranın araç çakmağından güç aldığı U S B portu kapandığı için sisteme gücü aküden iletmek durumundasınız. Onu da söyleyeyim. Bunun için de radar modülüne takacağınız ayrı bir güç aparatı, güç kablosu geliyor. Bu kablo aracınızın O B D portuna takılıyor. Böylece sistem yedi yirmi dört aküden güç alarak çalışmaya devam ediyor. Son olarak her aparat üç M'in çift taraflı bantlarıyla zaten kendi üzerlerinde var, e, yapıştırılıyor. Ancak ileride kameraları camdan sökmek isterseniz işiniz kolaylaşsın diye kutudan şeffaf bantlar da çıkıyor. E, önce bu bantları camın üzerine yapıştırıyorsunuz. Daha sonra da kameraları ve Radarı bu bantların üzerine yapıştırıyorsunuz. Bu sayede kameraların camdan sökülme işlemi de kolaylaşmış oluyor. Montaj sırasında kullanıcı en çok zorlayacak kısım kabloların döşeme kenarlarından, işte çıkıntılarından döşeme içine itme işlemi olabilir bir noktada. Ancak ufak ufak ve dikkatli çalıştığınızda kabloları gözden uzaklaştırıp kurulumu rahatça tamamlayabiliyorsunuz. Sonuçta bu işlem için atom mühendisliği bitirmek gerekmiyor. Otomobil plastik döşeme tutucu kenarlarından içeri ince bir kabloyu itmeniz, e, itiyorsunuz sadece. Fakat yine de hani bu zaten artık bunu arabanıza kuracaksınız ve bir daha da çıkartmayacağınız bir cihaz olduğu için ve çok da uğraşmak istemezsiniz. Bir oto tamircide falan da bir elektrikçi de bunu hemen hızlıca da hallettirebilirsiniz. Orada tercih sizin olmuş ama bence kurulumu falan biraz keyifli. Onu söyleyeyim. Evet, kamerayı Android veya iOS telefonunuza indirebileceğiniz uygulama üzerinden kurup kolayca çalıştırabiliyorsunuz. Cihazın kendi Wi-Fi ağı var ve telefonunuzu bu ağa bağlayarak kameraları kontrol edebileceğiniz gibi ayrıca Bluetooth bağlantısı da yapabiliyorsunuz. D D P I N beş Dual'in otuz gigabayt kapasitesinde dahili E M M C e, depolama alanı mevcut. Ayrıca yine beş yüz on gigabayta kadar tabii microSD kart desteği de bulunuyor. Böylece tüm kayıtlarınız her zaman emin ellerde. Telefon uygulaması sayesinde kameraların hafızasındaki videolara kolayca erişebiliyorsunuz ki burada bir detayın altını çizmek lazım. Videolara baktığınızda göreceksiniz küçük küçük klipler halinde yer alıyorlar ve kayıt zamanına göre sıralanmış yüzlerce video bir arada duruyor. Sistem aslında burada tüm yolculuğunuzu tek büyük bir video dosyası olarak kaydetmek yerine küçük küçük video dosyaları oluşturuyor size. Elbette seyretmek istediğinizde tüm yolculuğu tek bir seferde tek bir video olarak izleyebilirsiniz ama bu kameranın amacı elbette uzun seyahat videoları çekmek falan değil. Trafikteki güvenlik sorunlarına dair delil videolarını kaydetmek. Bu yüzden de trafikte sorun yaşadığınız bir anı bu klipler içinde kolayca bulup tek tuşla telefonunuza hızla indirebiliyorsunuz. Bu yüzden küçük küçük kaydediliyorlar. Eğer trafikteki yolculuğunuzu tek bir dosya haline kaydetseydi dört K çözünürlüğündeki onlarca gigabaytlık bir video dosyasını cihazdan telefonunuza indirip sonra o video dosyası içinden gerekli görüntüleri bulup videoyu kesmekle, biçmekle uğraşmak zorunda kalacaktınız. D D P I N beş Dual size çok pratik bir şekilde ihtiyacınız olan zaman dilimini birkaç megabayt boyutunda küçük bir video dosyası olarak sunuyor. Siz de dosyayı indirip kolayca sigorta şirketine gönderiyorsunuz oraya veya işte avukatınıza gönderebiliyorsunuz. Uygulamaya dönecek olursak arayüz Türkçe olarak sunuluyor ve son derece temiz bir tasarıma sahip. İhtiyacınız olan her şeyi ekranda rahatça görüyorsunuz. Ee, üst taraftaki sekmeden e, video kayıtlarına ulaşabildiğiniz gibi anlık görüntüyü açabiliyorsunuz. Bu yetenek özellikle arka kameradan aracın arkasını net şekilde görmek istediğinizde işinizi çok kolaylaştırıyor. Ayrıca diyelim ki akşam aracınızı evin önüne park ettiniz ve telefonunuzda hala cihazın kablosuz ağ menzili içinde.
E, bu durumda telefon üzerinden kamerayı uyandırıp önden ve arkadan anlık görüntüleri telefonunuza alabiliyorsunuz. E, acil durum sekmesi kameranın sensörleri sayesinde acil durumları fark ederek aldığı görüntüleri bulabileceğiniz yer. E, diğer yandan acil durumu da şöyle anlatmak lazım. E, kameralar uykuda e, olsalar da e, bir çarpışma anı veya bir e, ani fren gibi hareketleri hissedebiliyorlar ve hemen kayda başlayabiliyorlar. İşte bu videoları da bu sekmede kolayca bulabiliyorsunuz. Yapay zeka sekmesi ise araç sahiplerinin hayatını çok kolaylaştıran bir işlev sunuyor. E, aracınız park halindeyken sistem sürekli kayıt, e, kayıtta kalmıyor demiştim. E, bu sayede e, kameralar aküyü tüketmeden bekleme modunda uyuyorlar. Ancak radar burada devreye giriyor. Radar araca yaklaşan bir hareket algıladığında kameraları uyandırıyor ve kayıt yapmaya başlıyorlar bu sayede. Bu sekme üzerinden de, yani uygulamadan da araç park halindeyken e, tespit edilen hareketlerin video kliplerine ulaşabiliyorsunuz. Peki yapay zeka hayatınızı nasıl kolaylaştırıyor? Şöyle küçük bir senaryo üzerinden örneklendireyim yine. E, diyelim ki sabah işe gitmek için e, evden çıktınız ve aracınızın yanına geldiniz ve birinin gece gelip aracınıza çarpmış olduğunu, kapınızı sürtmüş veya kaportanın, e, kaportayı boydan boya çizmiş olduğunu gördünüz. Böyle bir durumda karakol karakol dolaşıp şikayetçi olmanız gerekiyor. Yetmiyor. Etraftaki kameraların incelenmesi, işte aracınıza zarar veren kişilerin bulunması için savcılıklara dilekçe vermeniz gerekiyor. Belki aylarca uğraşmanız gerekiyor. Bunları belgeleyerek sigortalara, sigortada durumu izah etmeniz lazım ki bunu da edebilirsiniz. Özellikle kalabalık bir şehirde yaşıyorsanız ve aracınıza çarpıp kaçan kişiyi e, bulmak için birinin işte mobese kayıtlarının başına oturup saatlerce video seyredeceğini düşünüyorsanız çok e, yanılıyor olabilirsiniz. Üstelik sokak, sokağınızda kamera bile olmayabilir hatta. Burada başa, iş başa düşüyor. D D P I N beş Dual böyle bir durumda hareketi algılayarak radarı sayesinde hızlıca kayda başlıyor. Siz de sabah durumu fark ettiğinizde yapay zeka sekmesi içinde aracınıza çarpıp kaçan aracın plakasına veya kaportanızı çizen kişinin görüntülerine dakikalar içinde erişiyorsunuz. Böylece olay anına dair görüntüler ve e, suçlulara dair bilgilerle beraber sigortaya başvurup zararınızı hızla tanzim etmeye e, edebiliyorsunuz. E, çarpıp kaçan sürücü ve veya aracınıza saldıran vandal da artık sigortanın problemi oluyor. Bu gibi sorunları böylece kolayca kurtarabiliyorsunuz. D D P I N beş Dual ayrıca ön kamerada dört K, arka kamerada ise Full H D çözünürlükte hem gündüz hem gece kayıtlarında görüntülerin net ve kolay seçilebilir olmasını sağlıyor. Bu sayede Sorun yaşadığınız durumlarda sistem araç plakalarını ve insan yüzlerini net şekilde kaydedebiliyor. E, ayrıca radar aparatı sayesinde e, trafik akışı içinde sizin ve görüntülerdeki araçların hızları ve aranızdaki mesafeleri de video dosyasının e, üzerine kaydedebiliyor. E, uygulamadaki video player üzerinden görüntüleri izlerken bu verileri açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da önemli bir diğer detay. Yine yasal bir delil ihtiyacı olduğuna bu veriler verileri kullanarak hem sizin hem karşı tarafın hızını, takip mesafeleriniz gibi e, kritik detayları da ispatlayabiliyorsunuz. Evet, araç kameralarının ne kadar önemli olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Hatta sosyal medyadaki tartışmalarda çok kullanılan bir söz vardır. Ya görsel bir kanıt sun ya da yaşananlar hiç olmamıştır derler hatta. Bu söz aslında tam olarak araç kameraları için söylenmiş desek yanlış olmaz. Trafik gibi herkesin kendi iddiasını savunduğu ve kimsenin kendine hatalı veya haksız bulmadığı bir ortamda haklılığınızı artık araç kameraları sayesinde ispatlayabiliyorsunuz. Ancak elbette bu cihazların hepsi aynı değil. D D P I'nin N beş Dual sisteminin mobil uygulaması sayesinde kullanımının pratik olduğunu, sürücünün müdahalesine gerek bırakmadan akılcı ve akıllı şekilde kayda girebildiğini, kayıtları rahat erişilebilir biçimde organize ettiğini ve elbette hem gündüz hem de gece şartlarında net ve temiz görüntüleri alabildiğini gördük. Bu kriterleri dikkate alarak değerlendirdiğimizde D D P I N beş Dual'in e, kullanıcısına maksimum fayda sağlayan başarılı bir araç içi kamera sistemi olduğunu söyleyebilirim. E, bunları söyledikten sonra bu noktada tabii ki her zaman olduğu gibi yine seçim sizin. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sorularınız varsa yine bekliyorum. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.